Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben G1. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? 1.46 güncellemesini detaylı bir şekilde size anlatacağım. Onun dışında oyunun gidişatından da bahsedeceğiz ve ayrıca mağaza gitti, mağaza ne zaman gelecek? İtemlerimiz gitti, mağazadaki itemlerimiz bir anda satıldı, kredisi geldi. Bu krediyle ne yapacağız? Bu kredi geri mi gidecek? İtemler geri gelecek mi? Vesaire, bunları cevaplayacağım. Onun dışında da oyunun gidişatını konuşacağız. Oyunun adminleriyle alakalı saçma sapan böyle yaptıkları şeyler hakkında bilgi vereceğim. Zamanında yaşadıklarımı size anlatacağım. Ve genel olarak 1.46'yı inceleyeceğiz. Sonra oyunun gidişatı hakkında konuşacağız dediğim gibi ve mağazayı şimdi söyleyelim. Mağaza şu an videoyu çektiğim gün salı günü. Muhtemelen hafta içi gelecek dediler. Cuma gününe kadar gelebilir. Hafta içi gelmezse de cumartesi gelir dediler. Bu arada 1.46 güncellemesi 16 Temmuz'da gelecek diye söylentiler var. 16 Temmuz bence çok yakın bir tarih. Daha PES bitmeden falan gelecek yani 16 Temmuz'da gelirse. Ve yani hızlı geleceği için mavi krediyle yeni 1.46'da ve sonrasında ne alınacak mavi krediyle, bunun hakkında bir bilgi yok. Bunun hakkında bir bilgi olmadığı için de 16 Temmuz'dan önce ne olur ne olmaz diye 1.45'e geçip mavi kredinizi harcayabilirsiniz. Ama yine de 16 Temmuz'a kadar bekleyelim. Sızıntı olursa sızıntıyı topluluktan paylaşırım ben. Ve topluluktan paylaştığımda da hani mavi krediyle 1.46'da getirdikleri şey hani alınır mı alınmaz mı, ne yapmamız gerekiyor onu da paylaşırım zaten. Şimdi itemler otomatikman satıldı mağazayı hackleyen biri tarafından. Peki bu itemlerin satılması, itemler bize gelecek mi, kredi ne olacak, buna bir girelim. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız bu videoları ilk siz görebilirsiniz ve ilk siz haberdar olursunuz. Mağaza videolarında özellikle ilk haberdar olmak çok önemli oluyor. Sonra mağaza bir anda hup diye artabiliyor. Afterglow eldiven göstermiştim mesela. Bayağı düşük fiyattaydı. Kaç, 9000'e 10.000'e çıkmıştı. Sonrasında da mağaza gitti zaten. Şimdi bu kredi item olayında şunu kesinlikle yapacaklar. Yani satılan itemlerimizi geri verecekler ve elimizdeki krediyi alacaklar. Bu kesin. Niye kesin? Abi ben mesela ucuza koymuştum. Ucuza koyduğum için yani düzgün şartlarda bir kredi geldi bana. Ama milletin 9 milyona koyduğu şeyler bile satılmış. Ve hani onlara kredi bu arada ödenmemiş olanlar da var. Sizin mağazadaki itemleriniz gitmiş mi? Gittiyse kredi gelmiş mi hesabınıza vesaire, bunları yazın yorumlarda. Yani hesabıma kredi gelmedi, itemlerim gitmiş direkt diyenler de var. Krediler direkt gözükmesi daha iyi zaten. Şu an bende 19.300 kredi var mesela. Ben bunu harcasam mı harcamasam mı? Hani harcasam harcadığım şeylerden mesela kasa satın aldım, o kasaları benden geri mi alacaklar? Harcadığım için eksiye mi düşecek? O konuda bir bilgi yok. Şimdi onları bir söyleyelim. Ben niye ucuza koydum mesela? Benden krediyi geri almasa da olabilir diye düşünebilirsiniz ama ben mesela karambiti ucuza koydum. Bana gelen kredisi 7200 müydü neydi? Bana 7200 getirisi olsun dedim. Bana bu getirisi olduğunda ben de mağazadan ucuza bir şey alırım dedim. Ve benim karambitim gitti, ben alamayacağım da mesela. Mağaza geldiğinde daha pahalı olacak mesela. O yüzden böyle saçma bir mağduriyet yaşanabilir. Yani dediğim gibi şöyle olacak. İtemlerinizi size geri verecekler. Kredinizi sizden geri alacaklar o itemlerden gelen kredi varsa. Mesela benim bu mağaza olayı olmadan önce atıyorum 600 kredi vardı hesapta. Tekrar 600 kredi olacak hesabımda. Ama şöyle bir durum var işte, ben bu 19.000 krediyi kasa alarak vesaire harcarsam ne olacak? Kasa alarak filan harcadım mesela, 600 krediydi. Şu an 19.300 var. Bana mesela 18.700 kredi şu an fazladan verilmiş ve ben 18.700 krediyi buradan harcasam Eksi 18.000'e falan düşebilir bakiyem eğer eksiye düşecekse. Ama bence öyle olmaması lazım. Bu krediyi harcayanlar olursa mesela ben Summer kasası aldım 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 açtım. O açtığım itemler benden gitmeli. Krediyi falan eksiye düşürmemeliler de hani o krediyle bir şeyler alındıysa o krediyi oyun milletin elinden almalı ama bunu nasıl takip edecekler onun hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bu konuda o yüzden hata yapma şansı çok yüksek oyunun. Saçma sapan mağduriyet oluşturma ihtimalleri de çok yüksek. Biliyorsunuz zaten berbat bir yönetim var Critical Ops'un her zaman. Yani oyunların genellikle böyle bug'larında falan çok fazla oyuncu kaybediyor. Çok fazla oyuncu küsüyor. Yani umarım bu tarz saçma sapan bir şey olmaz. Yanlış bir şey yapmazlar. 16 Temmuz'da 1.46 güncellemesinin geleceğini varsayarsak o zamana kadar mavi krediyle ilgili hiçbir sızıntı gelmezse 1.46'da ne alınacağına dair. Ben mesela 1.45'ten 20.000 krediyi tier 7 bir şey alırım. 11.000 mavi krediyi de bırakırım muhtemelen. Çünkü tier 6 bıçaklar hiç para etmiyor. Zaten para etmiyor. Zaten bende de var oldukları için. Yani o mavi krediyi, 11.000 mavi krediyi ben bırakırım. Eğer sızıntı gelmezse dediğim gibi sızıntı gelmediğinde de toplulukta paylaşırız onu. Şimdi 1.46'dan bahsedelim. Map'in boyutunu ayarlama falan gelmiş. Birazdan oyuna girip göstereceğim size. Güncellemenin en iyi yanı bu map olayı. Çünkü yani kullanımı çok güzel kolaylaştırıyor. Milletin kendine göre ayarlaması çok güzel. Map'e daha büyük, daha geniş açıdan bakabiliyorsun. Uzaktaki kişilerin ne yaptığını da görebiliyorsun. Bu e-spor açısından, yüksek rank alosunda rank oynayanlar açısından vesaire bunlar çok çok değerli şeyler. Onun dışında silah dengelemeleri var. Bu hafif makineler bildiğiniz gibi çok kullanılmıyordu. Çünkü düşük hasarlılardı ve hafif makinelerin hani hiçbir hasarı yoktu neredeyse. O yüzden kullanılmıyordu. Pompalılar da biraz böyle. Pompalılara da düzenleme gelmedi ama şu an gelmedi. Hafif makineleri ve SA'ya gelmiş. SA da çok kötüydü. Bunların bazılarının hasarları artmış. Koşarken hafif makinelerle sıkarken merminin saçılımı azalmış mesela. Bu tarz düzenlemeler getirilmiş silahlara ve silahlar güçlendirilmiş, yani güçsüz olan silahlar. Minimap olayı çok iyi olmuş. Ölmüş kişinin simgeleri falan da daha çok görünecek diyorlar. Daha uzun görünecek demişler de. Ya bu ölmüş kişinin simgeleri niye kuru kafa arkadaşlar? Yani öldürüyorsun hala orada yuvarlak bir kuru kafa sembolü. Bunu oyun yani bu kadar berbat bir yönetim olamaz lan. Çarpı işaretiydi yıllardır. Hani bunu niye kuru kafaya değiştirirsin ki? Yani çarpı işaretinin ne problemi vardı acaba? Millet çarpı işaretine alışmış yıllarca ve zaten bu kuru kafaya alışması zaten zor. Onu bırak, başka bir oyundan gelenlerin de bu kuru kafaya alışması zor. Çünkü map'te hala orada kırmızı bir nokta var. Ve hala orada birisinin ölmemiş olduğunu yanılgıya düşerek görebiliyorsun. Öyle sanabiliyorsun. İnanılmaz saçmalıklardan biriydi bu yani. Ya arkadaşlar bu arada mağazayı yani bir hafta getirmeyecek kadar ne yapmış olabilirsiniz ya? Zaten hacklettiniz mağazayı ya. Zaten bir salaklık yaptınız. Şimdi de bir hafta boyunca şey yapmıyorsunuz. Ulan millete itemlerini vereceksin, krediyi geri alacaksın. Bitti gitti bu kadarla. Yani
Hangi boy olsun? Tall Grande Venti?
Tolgrin Vinti.
Hangisi beyefendi? Onların üçü de ayrı boy.
Tolgrin Vinti bitti gitti hadi la. Allah Allah, sabaha kadar burada mı duracağız?
şu map olayını size bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar map'i görüyorsunuz bakın. Tertemiz.
Şimdi şunu hayvani bir şekilde büyütsem nasıl oluyor? Göstereyim size. Mini harita yarı çapını 60 yaptım. Şu şeyi biraz yükseltsem. Bakın <laughs> arada küçücük oldu. Bu map'i imhaya göre ayarlarsanız, imha haritasına göre TDM haritasını çok fazla genişten görüyorsunuz. Ve çok iyi olmuyor. TDM'e göre ayarlarsanız da imha haritasını yeterince geniş göremiyorsunuz. O yüzden orada sıkıntı oluyor. Ben genellikle imha haritasına göre ayarlamayı seviyorum. Şu an mesela haritanın tamamını görüyorsun TDM'de. Bence iyi ya, haritanın tamamını göreyim ben TDM'de, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar oyunun gidişatı hakkında bir şeylerden bahsedecektik. 1.46 güncellemesi güzel mi? Güzel. Yani plazada A-side'e girerken sağ tarafı kapatmışlar mesela. Ora harici güncelleme güzel. Ora harici güncelleme güzel ama yani oyunun gidişatını hala pek iyi bilmiyorum. Bu mağaza konusunda mağazaya geri getirirken bir hata yapacaklar muhtemelen. Millet orada da küsecek. Şu an bu videoyu izlediğinizde belki mağaza gelmiş de olabilir. Bu arada dediğim gibi mağazadaki itemlerin sizin de gittiyse eğer kredi geldi mi yoksa gelmedi mi onu bir yazın. Çünkü mağazadaki koyduğum itemler gitmiş ve kredi gelmedi diyen çok kişi var. Hani ben şu an sadece bana geldiğini gördüm kredinin. Ve hani başka yabancılarda falan gördüm. Benim takipçilerden hiç öyle duymadım. Bu arada o çocuk kaç tane deagle yedi? Heh, ya öyle artık yani. Dediğim gibi onu yazmayı unutmayın. Oyunun gidişatı hakkında konuşacak olursak şimdi. Şunu da bir aldıktan sonra. Emre. Lan Emre sen 7/24 TDM mi oynuyorsun? Dün gece de vardı bu çocuk. Şimdi arkadaşlar adminler berbat. Yöneticiler o kadar kötü ki kitle kaybetme korkusuyla kalıcı ban atmayı istemiyorlardı zamanında. Hilenin yanına girip boostlananlara ban bile atmıyorlardı. Ben zorla uğraşıp yardım bölümüne atıp hilenin yanındakilere de ban attırmaya çalışıyordum. Geçici ban atıyorlardı. Öyle saçma bir durumları vardı. Hilenin yanında boostlanıyordun, ban yemiyordun yani. Böyle bir salaklık vardı. Sen söylemediğin sürece de ban atmıyorlardı. Şimdi bu oyunun Türk kitlesi, yani oyunun en büyük kitlesi falan zaten. Ve sen Türk kitlesine sadece bir tane admin koymuşsun. Hani demek ki yetmiyor. Rank içinde banlanma lazım. Yani rank içindeyken hileleri inceleyip hızlı bir şekilde banlamaları lazım. Hileli oyunda maç kaybettikten sonra dereceyi geri vermesi lazım. O işlemi galiba getirmişler. Benim zamanımda yoktu. Onu getirdilerse iyi olmuş. Tamam hadi bıçakla al. Bizim zamanımızda ghost atanları falan bile incelemiyorlardı. Biz zorla attırıp ban attırıyorduk. Yani benim ekiple çok oynadığım dönem her iki maçtan 3 maçtan birinde hile geliyordu. Biz onları banlata banlata oyunu temizliyorduk yani. Öyle saçma bir durum vardı. Bu arada sesi biraz açayım. Hiç ses yok oyunda. Ya adminlerden çok uğraşıyorduk onları banlatmaya. Ve hani kitle artık hile yapmaya o kadar alışmıştı ki utanmıyorlardı. Böyle Aura klanı, HZ klanı filan hile dolmaya başlamıştı. Aura klanından bize bir hile beşli geldi rakibe. Gitmiştik bir ara.
Bu daha çok çocuk olduğumuz dönem 16 yaşında filandık. Gitmiştik klana, dedik klanınızda şöyle hileler var filan. Hileleri savunmaya başladılar. Hile çocuk falan küfür falan etmeye başladı. Hani hileyi falan da inkar ediyordu. Sonra hileyi de inkar etmemeye başladı gerizekalı lan. Hileyi ne inkar ediyorsun? Belli yani, sende radar var, radarla kasıyorsun. Gidip anlattık çocuğu. Gitti kalıcı ban yedi 2 gün sonra. 2 gün sonra Aura klanından da atmışlar. Aura klanının o zamanki lideri gelmiş çocuğu falan savunuyor. Lan gerizekalı sen hile random klan ol git o zaman. Yani bu büyük klanların da bu kadar hileye bulaşması da arkadaşlar sadece kullanıcı hatası değil. Onu söylüyorum. Hani adminlerin bu kadar banlamamasından falan kaynaklı. Millet alışmış artık böyle. Millet alışmış dediğim de yani onların da hatası var tabii. Kabiliyetsiz gerizekalısın sen, hile kullanıyorsun. Başta onların hatası var. Demek istediğim şey adminlerin de büyük sıkıntısı var burada. Adminlerin bu şekilde yönetimi olduğu için bu olaylar oluyor. Bu arada serverlar gerçekten kötü. Hani 30 pinginiz 40 pinginiz var. Rakibi vurduğunuzu falan saymıyor bu arada. Bunu yaşayanlar yorumlara gelsin yazsın. Ya mesela adama attığın 4 mermiden sonuncuyu saymıyor ve adamı öldüremiyorsun. Diyorsun ki aa 7 sizde yemedi mi diyorsun arkadaşlarına. Arkadaşların diyor ki yo bizde sıkmadın, bizde yemedi falan. Hani 30 pingle oynuyorsun ama sanki 100 pingle falan oynuyorsun. Valorant'ta mesela atıyorum 150 pingle oynuyorsun buranın 30 pingi. Öyle saçma serverları var. Ya millet hileye alışıp dediğim gibi artık hileye alıştıktan sonra şey yapmaya başlamıştı böyle. Yani kendini falan savunmaya başlamıştı böyle. Mal mal normal insanmış gibi konuşuyordu böyle. Ne olacak ki koydum size falan diyor. Yani nasıl bir eziklikse çocuk hileyle şey yapmış, hileyle oyun oynamış. Maç bitmiş, biz bu çocuğu banlatacağız şey falan diyor böyle. Yendim sizi aa falan. Bir zahmet yenmeseydin kral bir de <laughs> hileyle istersen. Hakikaten ayrı bir eziklik var yani o açıdan hile yapan oyuncular arasında. Ayıp lan Gevr. Ne yaptım ki oğlum? Şu an bir yandan yazı okuyorum bu arada. Ne söyleyeceğim onları not almıştım. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyun bir tane güncelleme <laughs> şu an yeni izleyiciler inanmayacak ama bu oyun benim bir tane güncelleme inceleme videoma telif atıp videoyu kaldırttı. Hani telif atma dediğimiz bu şey değil. Hani müzikten telif atılır. Critical Ops videomu kaldırttı yani. Güncelleme, inceleme videomu kaldırttı. Niye kaldırmış olabilir arkadaşlar? Bir düşünün. Olayı bilmeyenler için. Niye kaldırmış olabilir? Geçerli bir sebep bulamazsınız şu an aklınızda düşünseniz de. Yani benim sebep de apayrı bir şey zaten. Videoda diyorum ki hileler çok fazla o zaman. Diyorum ki adminlerin de hile sattığına dair söylentiler var. Ki bayağı söylenti vardı yani. Çoğu oyunda da bu söylentiler bazen çıkar biliyorsunuz. Hani zamanında PUBG Mobile'de de hile çokken oyunun kendisi hile satıyordu falan diye söylentiler dönüyordu. Critical Ops'ta da bu söylentilerin dönmesi çok doğal. Bak sinirden hızlı konuşmaya falan başladım. Neyse böyle söylentiler dönüyordu. Videoda diyorum ki böyle böyle söylentiler var. Discord'dan bana böyle filan söylüyorlar. Abi oyun bunu dert edinip gelip benim videoma manuel olarak telif atıp videomu kaldırtmıştı.
Ve hani o kadar gerizekalı bir sebepten ki hani sebep de yok. Ulan dedim bu sebepten video kaldırılmaz. YouTube'a direkt itiraz attım. YouTube geldi. Videoyu direkt YouTube'a geri yükledi. YouTube'a da hani rezil oldu Critical Force. Ulan siz nasıl aptallarsınız ya? Hani YouTube'a bile rezil ediyorsunuz kendinizi. Şimdi arkadaşlar olayı biraz daha detaylı anlatayım. Görüyorsunuz telif değil aslında ihtar. Yani videoyu direkt kaldırma. Kullanılan içerik Critical Ops diyor ve sebebini yazmamışlardı. Yani oyun şöyle atmış gibi duruyor telifte. Hani Critical Ops oyunumuzu oynadın. Telif. Hani böyle görünüyor. Critical Ops oyunumuzu oynadın. Videonu kaldırıyoruz. Böyle bir telif görünüyordu. Ya şirket buna nasıl girebiliyor? Yani şirketi buna nasıl alet ettiler onu bilmiyorum. Size şimdi göstereceğim şirketin kulağına bu nasıl gitmiş. Ondan önce şunu da bir söylemek gerekiyor arkadaşlar. Bu YouTube'da Critical Ops'un yeni sürümleri geldiğinde hep bir hile tanıtım videosu oluyordu. Ya bu hile tanıtım videosunu siz nasıl YouTube'dan kaldıramıyorsunuz? İhtar atamıyorsunuz. Siz bu hile videolarını nasıl kaldıramıyorsunuz abi? Madem bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Orada hile var. Onu YouTube o video kaldırma talebini YouTube'da kabul ediyor. Çünkü hile paylaşıyorlar orada. Sen kaldırabilirsin o videoyu. Gelip niye içerik üreticisi videosunu kaldırıyorsun oğlum? Manyak mısınız? Şimdi bu video kaldırıldı. Ben YouTube'a itirazı attım. YouTube inceleme aşamasında biraz bekliyor filan. Neyse o sırada yeni bir video yaptım. Yeni videoda da oyunu falan eleştiriyorum. Diyorum ki hani videomu kaldırdılar. Böyle bir salaklık olmaz. YouTube zaten videomu geri getirecek diyorum. Discord'dan bir tane çocuk gelmiş. Bana bir yerden kim mi besliyor artık? Nereden düşmanlık beslemiş? Bir tane hile hesabını mı banlatmışım? Ghost hesabını mı banlatmışım? Öyle bir şey olmuş olabilir. Çünkü bana hep böyle düşman oluyordu millet. Neyse bir tane böyle bir velet gelmiş diyor ki son videonu kaldır, telif yiyeceksin. Gene konuştum atacaklar. Boşuna kanalın ziyan olmasın. Talimatı ben vermedim ama seni uyarayım. Boşu boşuna telifle doldurma kanalını diyorum. <laughs> Amına Laz ya racon kesiyor. Sahne izlemiş gelmiş. Hayatında ilk defa bir şey başarmış böyle. Hayır bu çocuk şirkete beni şikayet ediyor da bu çocuğun kafası yok, beyni yok zaten. Bu küçük çocuk şirketin nasıl beyni yok da bu telifi atmaya <laughs> cüret ediyorlar. Ben ona gülüyorum ya. Bakın arkadaşlar komedi <laughs> Vol 2 geldi. <laughs> Bu arkadaş Critical Ops'un topluluk admini miymiş neymiş? Şimdilik videonu kaldırttık fakat daha kötüsü de olabilirdi. <gasps> Videomu şimdilik kaldırtmışlar. Durun abi ben kaldırayım. Tamam ben kaldırırım pardon ya. <laughs> Ya ulan ne gerizekalı çocuklarsınız siz. 15 yaşında çocuk. Hadi o diyelim beyinsiz bilmiyor. Lan siz şirketsiniz. Sen topluluk adminiymişsin. Hiç kafanız yok mu oğlum sizin? Bundan hiç video kaldırılır mı ya? Harbiden bunlar videoyu kaldırtacak bana şimdi ya. Gülmekten <laughs> kaldıracağım videoyu. Artık daha fazla gülmemek için videoyu gidip kaldıracağım ya. Allah'ım yarabbim. Hadi bir de bak. Critical Ops'a gidene kadar bu farklı farklı yerlerden geçiyor. 15 yaşındaki beyinsiz veledi boşver. O şikayet etmeye gitmiş. 15 yaşındaki beyinsiz velet bu Nersli'ye falan gitmiş. Bu sonra Critical Ops taşımış. Ulan arada sana geliyor bu. Hiç beynin yok mu senin? Bir düşünme falan hani. Bir dakika ya bu böyle diyor da hani bundan video mu kaldırılır oğlum falan. <laughs> Hani hiçbir beyniniz yok oğlum sizin. Abi gülmekten kanalı sileceğim şimdi ya. Böyle bir rezillikti işte arkadaşlar. YouTube'a rezil ettiler kendilerini ya. Ya böyle bir rezillik düşünün. Bari YouTube'a rezil etmeyin abi ya. Hani oyunu berbat yönetiyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz neyse ama bari YouTube'a rezil olmayın abi.
Ve içerik üreticinize böyle bir hani güncellemeyi inceledi. Güncellemeyi beğenmediği için telif atmayın, videosunu <laughs> kaldırtmayın yani. Bu eldivene geçme güncellemesi geldiği videoydu. Şu an ekranda görüyorsunuzdur zaten, görmüşsünüzdür videoyu. O videoyu gidip izleyin. O videoyu kaldırmışlardı arkadaşlar yani. Evet.
Çok zor bir deplasman. Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Hemen yeni bir maça geçelim. Çocuk gelmiş bana diyor ki şimdilik videonu kaldırttık ama daha kötüsü de olabilirdi. Daha kötüsü de olabilir miydi abi? Abi tamam, hemen videomu kaldırıyorum o zaman. Hani lan gerizekalı <laughs> ne daha kötüsü olabilirdi, videonu kaldırttık. Videomu kaldıramazsınız bile zaten siz hani. Ne haber lan? Oha. Güzel balta. Şakaydı. Sen de bir tane bıçak vur. Lan bıçağını aldım gerçi. Sen de bir tane vur. Neyse olaya tekrar döneyim. Çocuk gelmiş Discord'dan bana yazıyor. Hani Critical Force'un şirketi mi dedi bu YouTuber'a gidip böyle böyle dediği bilmiyorum. Yani bana çok öyle gelmedi. Şirket boğazla konuşmaz bence. Gelip diyor ki şimdilik videonu kaldırttık ama daha kötüsü de olabilirdi, anlarsın ya. Tamam abi pardon. Aha çocuk beni tanıyormuş lan. Chat'i kapatayım da yoksa arkadaşlar video yarım saat olacak şimdi. Buradan Convex'e selamlar. Neyse abi. Oyun gelmiş hileleri banlamıyor, ghostları banlamıyor. Bunun için oyunu eleştiriyor bir tane YouTuber ve gidip o YouTuber'ın videosunu kaldırıyor. Ezikliği düşünebiliyor musunuz? Hani oyunun bütün yöneticileri kadınmış da regle olmuşlar. Ben o döneme gelmişim. Oyun bana trip atıyor. O tarz bir şey yaşamıştım ya. Kısacası map'i görüyorsunuz. Yani 1.46 güncellemesi genel olarak çok güzel oldu. Mağaza özellikle kullanıcıların aktifleşmesi için çok çok katkı sağlayacaktır. Onun dışında bu map güncellemesi de çok güzel. Silahlara dengeleme zaten getiriyorlardı. O da iyi olmuş. Hafif makineler hiç kullanılmıyordu çünkü. Yani genel olarak e-spora, yüksek ranklara hizmet eden bir güncelleme olmuş. Bu açıdan güzel. Umarım güzel güncellemeler getirmeye devam ederler. Hile sistemlerini artık düzeltirler. Yani hile banlama sistemi de yapamıyorsanız abi, hile banlama sistemi üretemiyorsanız da adminleri arttırın. Adminler oyun içindeyken şu hileleri banlasın ya. Bu kadar zor olmamalı ya. Hani Türkiye serverına bir tane admin yetmiyor abi. Bu kadar basit bir şey. Hani hiçbir oyunda bir tane bir ülkeye bir admin düşmez zaten. Oyun içinde birilerini banlaman gerekiyor. Millet oyun içinde can çekiyor. Yarım saati gidiyor milletin. Yarım saati gidiyor, bir de rankı gidiyor. Ve sen buna bir el atmıyorsun. Ben bunu bir tane güncelleme videosunda eleştiriyorum. İçerik üreticisine gidip videosunu kaldırtıyorsun. Bir de hani şirket ağzından mı artık neyin kimin ağzından bilmiyorum. Diyorsun ki şimdilik videonu kaldırttık bilmem ne. Ya rezil ya. Çok rezil bir durum bu ya. Hani bir şirket maksimum bu kadar düşebilir. Ya o mesajı şirket attırdıysa Critical Force'a hani bu videodan sonra zaten Critical Ops'a ortaklık şansım hiç kalmadı. O videodan da kalmamıştı da bu videoda tescilledim yani. Critical Ops'la benim ortaklığım işte bu partnerlik vesaire kasa gönderiyorlar falan filan ya. O ihtimalim zaten benim kalmadı. İstesem Critical Ops'a bunları söylemezdim. Düzgün geçinirdim. Doğruları söylemezdim. Kullanıcının yanında olmazdım. Critical Ops'u yalardım ve kasalarımı alır işime bakardım ama işte ben size şeffaf oluyorum arkadaşlar. Ben neysem oyum. Benim hiçbir yerde yalan söylediğimi, hile kullandığımı vesaire göremezsiniz. Dobra bir insanım yani. Küçüklükten beri böyleyim. Yapacak bir şey yok. Oyunun genel gidişatı ile ilgili de söyleyecekleri söyledik. Bu arada şunu söyleyeyim. Ranked videosu niye gelmiyor? Arkadaşlar benim telefon 5 dakika sonra kayıttayken kasmaya başlıyor. Kasma sebebi de aşırı ısınma. Yani ekranda parmağım falan acıyor ısınmadan. O derece bir ısınma var. Ve FPS drop yiyor hızlı bir şekilde. O yüzden Ranked videosu çekmem aşırı zor yani bu cihazda. Şöyle bir durum var. Ben iPad Pro alabilirsem çok güzel bir şekilde YouTube'a devam ederim ama iPad Pro alamazsam YouTube'u muhtemelen bırakacağım gibi duruyor.
Ben de bir resmin var yüzüme.
Bırakabilirim gibi duruyor. Haberiniz olsun. Dediğim gibi bu videodan bu kadardı. Bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Abone olursanız da güzel olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.